Yengeç ve sevgili yükselen yengeç burçları, haftaya birazcık böyle alma verme konularıyla başlıyorsunuz. Maddi manevi kazanımlar, bu konularla ilgili gündemler, bu gündemlerdeki alma verme dengesini sorgularken ya da düşünürken bulabilirsiniz kendinizi. Salı günü bir Mars-Plüton karesi yaşıyoruz dedik. Bu sizin birazcık finansal anlamdaki ödemelerinizle alakalı etkiler getirebilir. Ee, belki yeniden planlamalar, uzun vadede ödemeler gibi durumlar söz konusu olabilir. Ee, ve aynı zamanda bu birazcık sizin kendi gücünüzü de fark etmek için çalışabilir bu enerji. Yaşadığınız şeylerin farkındalıklarını daha yoğun hissedebilirsiniz. Belki bu konularla ilgili finansal konuların dışında da e, kendi psikolojik ya da bilinçaltı konularına yöneldiğinizi de hissedebilirsiniz salı günü. Ve çarşamba günü bir Merkür-Satürn karesi e, yaşanacak dedik. Bu birazcık bilinçaltı temalarıyla ilgili e, enerjiler verebilir size. Bu alanlarla ilgili farkındalıklar yaşatabilir. Ruhsal gelişiminize odaklanabilirsiniz. Bu konularla ilgilenmek isteyebilirsiniz. Ya da sizden uzakta yaşayan akrabalarınız ya da işte e, çok yakın arkadaşlarınız, dostlarınız varsa belki onlarla ilgili haberler ya da onlara E, ulaşmakta bazı iletişim sıkıntıları olabilir. Ya da onlarla ilgili hoş olmayan haberler alabilirsiniz. Öyle ufak da olsa birazcık keyfinizi kaçıracak bazı durumlar söz konusu olabilir. Ee, yine böyle bir hukuki süreciniz varsa bu alanda bir uzama e, hissedebilirsiniz ya da davanız ertelenebilir gibi. Eğitim ya da akademik konularla ilgili gene zaman süreçlerine takılacak bazı durumlar yaşayabilirsiniz. Biraz böyle zamanın uzadığını, e, işin e, program başında da söylemiştim, sanki yokuşa sürüldüğünü hissettiğiniz bazı durumlar yaşayabilirsiniz. Ve Cuma günü Ay-Venüs karesi dedik. Bu Ay-Venüs karesi ile birlikte yakın çevrenizde kardeş, kuzen, işte akraba, komşu e, gibi durumlarla, on, onlarla birlikte bazı böyle ikili ilişkilerde zedelenmeler ya da mesafeler hissedebilirsiniz. Belki hoş olmayan konuşmaların içinde dolaylı olarak da olsa bulabilirsiniz kendinizi. Biraz gündem maddeleriniz bu anlamda yoğunlaşabilir ve beklediğiniz imzasal süreçler varsa, işte görüşmeler, yazışmalar, belki anlaşma, sözleşme gibi durumlar varsa bu konularla ilgili iletişim sıkıntıları ya da işte e, geri dönüşlerin uzaması gibi durumlarla karşılaşabilirsiniz.